Arkadaşlar. Aldım, bir sürü patlattım arkadaşlar. Çok güzel ses çıkıyor bunlardan. Çok seviyorum. Çok güzel ses çıkıyor. Çok seviyorum ben bunları. Arkadaşlar yakında yine videolarım gelecek. Like butonunu basmayı unutmayın. Kelebekli popitler alacağız.
Anne.
Evet arkadaşlar. Oy kameraman. Evet arkadaşlar, hele şükür bir tane izin verdi. Deren alabilirsin. Ben şimdi bunu alayım. Tamam, alabilir miyim?
Ay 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 ay.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim her gün kendini atıyor yere. Böyle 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 parmağınızı sokuyorsunuz. Her zamanki ağlıyor elimden. Ama ben size göstereyim şimdi şöyle. Ondan sonra arkasına geçiyorsunuz. Böyle içi de patlatılıyor. Hadi. Böyle arkadaşlar, böyle güzel güzel şeyleri var. Güldür. Her zaman bütün popitleri aldı. Aynı oynayabiliyorum. Havadan atmışlar popit. Çok kötü. Tamam arkadaşlar. Al tamam. Al çocuk. Bütün popitler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbirisini bana vermiyor. Ver bir tane o zaman. Kıskanç. Ve çocuk birisini bari. Şş, aldım arkadaşlar.